Şimdi karşınıza Racon'un en net ses kaydı. Merak edenler varsa bakabilir.
Habbo Turkey Raccoon.
Merhaba arkadaşlar. Bugün röportaj serimizin diğer videosunda konuğumuz Racon, kayıttayız. Şimdi Racon'a sorular soracağız İngilizce şeklinde. Bunları size Türkçe'ye çevirip aktaracağım. O zaman first soru diyelim. İlk sorumuzu soralım. Önce adını soralım. Adını soralım. Adama Racon diyoruz. Belki de adı Racon'dur. Alex. Zaten Alex yazıyor. Alex'e NFT itemini soralım ilk. Your favorite NFT item. Bence ejderha diyecek. Dragon Lamp yazacak. Düşünüyor. Bakalım. Bu arada bu odada yakında açılacak. Hepinizi bekliyoruz. Seç kazan, bas kazan, öl ya da öldür, ping pong, çoğu oyunlar mevcut. Belki gökkuşağı kuş <laughs> boynuzu veya giydim NFT gözleri. Adam Türkçe'ye çeviriyor bizim için. Adam bizim için Türkçe'ye çeviriyor. Yani gökkuşağı ejderha diyor sanırım. Veya yok. Gökkuşağı kuş boyası, onu çözemedim. Ama veya giydiğim NFT gözleri diyor. Gözler iyi. O zaman Racon'a diğer sorumuzu da soralım hemen. Hangi soruyu sorsak bir bakalım. O zaman Türk oyuncuları hakkında ne düşünüyoruz soralım. Aynı zamanda Turkish Players. Türk oyuncuları hakkında ne düşünüyor? Bunu da soralım kendisine. Çünkü yabancı ülkede yaşadığını tahmin ediyorum. Onu da soracağım birazdan. Hemen diğer sorumuzu da soralım. O arada da ben de diğer soruyu hazırlayayım. Dur, önce bir cevap gelsin, şimdi yazdığımı düşünür. Bazı Türk oyuncuları gerçekten, bazıları kaba, herkes farklı. Onları ilk tanışımda herkese ay. Yani çoğu insan iyi, çoğu insan kötü diyor. O yüzden insandan insana muamele görüyor. Şimdi soralım, ilk aldığı eşya, first item your Turkish server diyelim. Biraz İngilizce garip ama işte anlıyor o. Alperen de diyor bunlar ne konuşuyor şu an ya, İngilizce falan ama. Odanın da bir ara rozetini yapacağız. Burada satın aldığım ilk ürün 15C'lik Sakura'ydı. Şu anda Sakura vallahi nereden baksan 300 kredi üstü. 15 kredi nice rate diyelim. Üçüncü gün ücretsiz 20C alırsın. Aa, oğlum nasıl oluyor bu ya? İlk telefon bunu hatırlayanlar varsa yazabilir mi? Bunu yılını soralım. What year diyelim. Telefon number. Racon hangi yılda kayıt oldu oyuna? Bir bakalım hemen. 2014. 2014. Vay. Sayonova vardı o zaman, değil mi? Sayonova Staff diyelim. Şimdi bunu sorduk. Gerçek adını sorduk. İtemi sorduk. Türk oyuncu hakkında olan düşüncelerini sorduk. Yaşadığı yeri de soralım hemen. Hangi ülkede yaşıyormuş? Bakalım. Bizim Tuna abi gibi acaba İsviçre'de mi? Çok güzel bir yıl 25 yıl için klasik nadir Slim Gold Dragon'u USA diyor. Oo. USA. Eyaletini soralım o zaman. USA State. Bak yazmadan. Yazmadan New York oldu oğlum. Adam zengin zengin. Adam zengin. When did you start Habbo diyelim. Global. Adam New York'ta yaşıyor ve Habbo oynayıp bizim Türkiye sunucumuzda oynuyor. Şimdi onu da soracağım. Neden Türkiye sunucusu? 2004 USA. Kapandı sanırım. Evet. Kapanıp global oldu. Ben öyle biliyorum. Soralım onu da. Hemen.
Nokta com. Nokta com'a dönüştü. Ya bütün İngilizce konuşan dilleri alıp com'a aktardılar herkesi. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Hemen Y R diyelim. Neden Türkiye server'ı? Evet. Neden Türkiye sunucusu olduğunu soralım. Adam USA'de, yani Amerika'da yaşayıp neden Türkiye sunucusunda oynuyor oyunu? Bunun bir cevabını alalım. Bunu herkes merak ediyor. Neden yabancılar bizim sunucumuzda? Cevabını görelim şimdi. Adam Türkçesini çeviriyor bak. Bizim için biz uğraşmayalım diye adam Türkçesini çeviriyor bize abi. İşte böyle bir kral. ABD 2014'te haksız yere oradan orada bu otel, bu olduğunda otel hala yepyeni olduğu için Türkiye'ye geldim ancak katıldıktan 6 ay sonrasına kadar kredi almadım. Amerika'da yasaklanmış. O yüzden bu otele gelmiş ve burada oynamaya karar vermiş. O zaman Global Classic Rare Favorite diyelim. O zaman Türkiye hakkında da soru soralım buna. Türkiye şehri hakkında. Global Klasik nadiresini de öğrenelim. En sevdiği nadire hangisi raconun? Türkçesini çevirsin bize. Biz de bekleyelim. Mesajları okuyalım. Açık arttırma. Sevdiğim o kadar taat daktilo ejderler. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Ejderler iyidir abi. O zaman Türkiye'yi de soralım. Türkiye hakkında görüşlerini alalım raconun. Beklemedeyiz yine. Türkçesini çevirip yollayacak bize.
Evet. 2012'de piyasaya çıktığında Türkiye'ye katılmaya çalışıyorum. Ancak size katılmanın ben çözemedim. Ben Türkiye hakkında görüşünü sordum. Galiba Türkiye bir şeyler çözemedim ama bunu anlayan varsa anlar. Ben diğer soruya geçeceğim. Son soru ne sorabiliriz Racon'a? Mesela insanların en çok sorabileceği sorulardan biri. O zaman ne soralım? En çok yok. Onu sorduk. Ne sorabilirim? Gizli stove var mı diyelim. Yok ya. Bence daha sormayalım. Çünkü adam da yoruldu. O zaman teşekkür ederim diyelim. Bence bitirelim burada şu anlık. Yani bitirelim. Aynen bitirelim. Thank you for diyelim. Güzel bir video oldu. YouTube channel'ımızı da verelim. Bir iki güne atarım ben bu videoyu. Bugün ayın kaçı? 12'si. Yani salıya kadar atarız bu videoyu. Videomuz bu kadardı. Racon hakkında ne var ne yok öğrendik. Diğer videoda görüşürüz.